Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fakir vs ortancı vs zengin çekeceğiz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Önce fakirle başlıyoruz. Referansı son zamanlarda çok fakiriz. Topraktan bir evimiz var. Şöyle dışarı çıkalım. Hani evimiz böyle. Çok kötü. Yapacağımız bir şey yok. Baksanıza şöyle. Bakın asıl siz şu ortancı eve bakın. Bak onunki şeyler değil. Ve en uzaktaki en efsanesi. Zengin ev. Onu hep isterdim. Ama alamadım. Neyse elimizdekilerle idare edelim. Elimizde bir tahta kılıç alalım. Et, ekmek var. Şimdilik çıkalım. Ne eksikti? Önce elimizdeki en büyük şey bu tahta kılıç. Lan, lan bir git lan sen de. Hayt. Hayt. Gelmeyin lan artık. Lan gelmeyin lan. Fakir olduğumuz için herkes bize geliyor. Maalesef. Bir de ekmeğimizden yiyelim. Bizdekiler tek çünkü bunlar. Bu inek. Seni öldüreyim. Eti bile çıkmıyor. O kadar şanssızım ki. Bak asıl şu eve bakın. Her şey evimde başlıyor. Bu ne ya? Toprak ev. İçinde tek yatak var. Bir de sandık var. Başka hiçbir şey yapamam ben bunda. Üf, bak şu eve bak yalnız. Onu isterdim. Ama maalesef yok. Bizim tek evimiz bu. Keşke evimiz daha da güzel olsa.
Ama maalesef böyle tahta kılıcımız var, etimiz var, ekmeğimiz var. Arkadaşlar şimdi ortancıya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ortancı olarak devam ediyoruz. Şurada ortancıyız. Evimiz böyle. En azından kendimizi şey edebiliyoruz. Koruyabiliyoruz. Bu dışarıdan bakalım evimize. Bak şu evimizde. Bak buna bak sen nasıl bu eve. <laughs> Abu bak ben bu evi çok istiyorum bak. Bu iki eve de bir bakayım. Evet, ortancılık da böyle. En azından yatağımız var, ocağımız var. Şu sandıktaki eşyaları alalım. Al. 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 Al bak, altın elma en önemlilerinden. Şu demir parçalardan. Onları da alayım. Ha. Şimdi demir zırhımızı giyelim. Evet. Anca demir zırh olabildik. Maalesef şey olamadık. Maalesef tek demir olabildik. Başka şeyler de olabilirdik. Neyse. O zaman biz de bir dışarı çıkalım. Şuradan bir altın elma yiyelim. Evet. Şimdi bu fakir eve bakacağım. <laughs> Anamın neleri vardır. Bak bak bak, fakir diyor. Oğlum neleri var merak ettim. Adam da yok bak. Ölür. Bak bunlar ne lan? Tahta kılıç. Dur fark etmesin. Et, ekmek. <laughs> Bu fakirlerle uğraşamam. Ama yatma vakti geldi. Eve gidelim de yatalım. Ortacılık iyidir de şu elmas evi çok istiyorum. Onu ama bakmaya cesaretim gelmiyor. Elmas olduğuna göre şey olmalı. Adamda da elmas eşyalar olmalı. Neyse yatalım şöyle. Sabah oldu ve sonunda. Sonunda sabah oldu. Bir çıkalım. Bak yanıyor zombiler. Gelin lan.
Oğlum zombiler, siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Gel lan. Öldün. Ha ha ha. Öldün mü sen? Neyse. Arkadaşlar, ortancı ev de bitti. Şimdi zengin eve geçiyoruz. Evet, benim en sevdiğim eve geldik. Bakın bakın. Bakın zengin ev. Tam nerede zengin lızı. Bu evi ben çok seviyorum. Bak halılara bak. Ne kadar zengin biriz be. Bak şu ortancıları falan bak. Bak bak. Ne kadar büyük bir de. Bak madene gitme ocağımız var. Ocağımız var. Yatağımız zaten olacak. Her şeyimiz var. Bir de şu envanterimize bakın. Nasıl o zaman alalım bunları. Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Kılıcı da alalım. Hı. Birazdan elmasları da alacağım. Önce bir elmas set olalım. Hı, elmas set olduk. Bakalım, oha, kalkan da varmış. Ne kadar zenginmişiz. Hiç farkında değilim. Alalım şu elmaslarımızı da. Hı. Evet. Şunları da alalım. Ama bak bunlar kaldı. Ha, nereye gideceğiz? Hı. Bak kimse nereye gidemiyor. Bak sen böyle şu evlerin fakirliğine bak. Her neyse. Ama böyle kaldık. Neyse biz şurada şey edelim. Hı. Oğlum zaten öyle kolay kolay ölmeyiz. Hı. Bir de şurada büyülü elma yiyelim. Hı. Evet. Bir de büyülü elma da yedik. Hı. Evet. Öyle. Hı. Hı. Tamam. Nether portalımız da olmak üzere. Hayır lan. Hayır. Ha, oldu Nether portalımız en azından. O zaman giriyoruz. Ha. Lan. Ha. Geliyoruz. Şu an Nether'a girdik.
Buradan da korkuyorum biraz. Ama şu kazmayı alsaydık iyiydi. Şöyle bir gezinelim. Oralar. Sesler nereden geliyor lan? Umarım fazla olmadığı için ya da gelişim. O yüzden fazla bilmiyorum dedim. Oh. Bunlar benim bıraktığım ateşler değil miydi lan? Oğlum her şey burada lan. Heh. Oğlum bıraktığım her şey burada. Hadi ben kendi dünyamıza gidiyorum. Lan. Lan gitmiyor. İşlemiyor portalımız lan. Oğlum. İşlemiyor lan. Arkadaşlar Nether'dan çıktık. Hah. Nether'ımızdan çıktık. Eşyalarımızı geri koyalım. Lan ev nerede lan? Lan evi bulamadık. Ev nerede lan? Lan evi kaybettim. Dur bakayım. Şuralardadır. Şuradan gözüküyordu. Biz yalnız standartı yapmışız. Bir saniye, bir saniye. Ne oluyor lan? Ben şurada Nether portal açmış gibi gözüküyorum da. İyi böyle. Lan bunda bir gariplikler var da. Hadi hayırlısı. Neyse. Şimdi Nether'dan da bu gazı da öyle kolay kolay gitmem bir daha.
Neyse ya. Bununla uğraşmayalım. Evimize girelim. Hı. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İşte kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey koydum. Eğer bu video kaç like atarsanız fakire o kadar eşya gelecek. O kadar elmas gelecek. Yani sırf fakir için yapın. O zaman seviyorsunuz. Bay bay.